Ya bu kızın yüzünü güldürmek senin için bu kadar önemli değil mi?
O benim karım abay. Elbette mutlu olmasını isterim. Dün gece kedi için çok üzüldü. İçin içine ağladı bütün gece.
Kaç gündür her şey üst üste geliyor. Morali bozulmuştur kızın.
Ayşe!
Buyurun ağam. Gelin ağam, gelin ağam. Çabuk gel.
Ne oldu Ayşe?
Boran ağama bir şey oldu, çabuk gel.
Tamam, üstümü değiştirip geliyorum. Boran, burada mıydın? Bu ne için?
Beğendin mi? Film izlemeyi seversin diye düşündüm.
Evet, severim. Bunlar çok güzel filmler.
Başka istediklerin olursa getirtiriz. Abay bu konuda çok iyidir. Tam bir film hastası.
Size de teşekkür ederim.
Rica ederim yenge. Ne zaman istersen.
Hadi biz gidelim. Sen de rahatına bak.
Olur mu öyle şey? Hep birlikte seyretsek?
Tamam, seyredelim.
Bir şeye ihtiyacın olursa seslen yeter gelin ağam.
Gel Ayşe gel. Sen de bizimle. Seyret. Ayşe gel gel şuraya otur.
Ben sizi hiç rahatsız etmem. Ha, şuracıkta oturum, ağzımı bile açmam.
Ayşe!
Sustum ağam. Sustum.
Ayşe. Bu arada bir daha sürpriz yapacağın zaman ödümü patlatma, olur mu? Sen Sıla diye seslen, ben gelirim.
Orhan ağam, gelin ağamın misafiri geldi.
Dilan'dır herhalde. Siz devam edin, ben geliyorum.
Yok yenge, durduralım sonra beraber devam ederiz.
Emre. Ne işin var burada?
Nasılsın? Seni defalarca aradım. Neden benimle konuşmak istemedin?
Hoş geldin. Şaşırdım seni görünce.
İyi misin Sıla? Neler oluyor?
Bir şey olduğu yok.
Ne demek bir şey olduğu yok? Senin için neden sürekli yok uyuyor diyorlar? Telefonla konuşman da mı yasak?
Hayır. Kimsenin hiçbir şeye sakladığı yok Emre. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Emre. Ben eski Sıla değilim. Buradayım artık Emre. Elimizden hiçbir şey gelmez. Buradayım. Alışacağım. Benden vazgeç.
Sıla!
Hiçbir şey söyleme.
Ben artık anladım ve kabullendim. Benim kaderim bu. Değiştiremeyeceğim. Ben buraya ait.
Saçmalama Sıla. Sen buraya ait değilsin.
Oraya da ait değilim. Hiç kimsem, hiçbir şeyim yok.
Her şey çok değişti Sıla. Senin her şeyin var. Babam bütün mirasını sana bırakmış. Sen şu anda Türkiye'nin en zengin kadınlarından birisin. O kadar büyük bir gücün var ki istediğin her şeyi yapabilirsin. Anladın mı? İstediğin her şeyi yapabilirsin.